Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Sivas yöremize ait Akşam Olur Karanlığa Kalırsın isimli türkümüzü öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Şimdi sizler için türkümüzün bir bölümünü kısa sap bağlamamızda çalıyorum arkadaşlar. Şimdi parçamızın notalarıyla öğrenelim arkadaşlar. Parçamızın notalarını incelerken en önemli kısım usul rakamı. Yani parçamızın kaç kaçlık olduğu. Parçamız si bemol iki arızasını alıyor ve üç sekizlik bir parça. üç sekizliği arkadaşlar eşkenar üçgen olarak düşünelim. Parçamızın ritmi, solfejini yapmada en önemli unsurdur. Eşkenar üçgen bir, iki, üç. üç kenarı da birbirine eşit arkadaşlar. Bu şekilde parçamız başlayıp bitene kadar parçamızın ritmi üçgen şeklinde olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu üçgenin her kenarına bir sekizlik nota denk geliyor arkadaşlar. Şimdi okuyalım. İlk ölçümüze bakalım. Do, re, mi, mi. İlk iki ölçümüzün solfejini tekrar yapıyoruz. Do, re, mi, mi. Ritmine tekrar bakalım. Solfejini yapalım. Do, re, mi, mi. İlk iki ölçümüzün solfeji bu şekilde arkadaşlar. üç ve dördüncü ölçümüze bakalım. Mi, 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 mi. Şimdi bir, iki, üç ve dördüncü ölçülerimizin solfejini yapalım. Do, re, mi, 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 mi. Şimdi bağlamamızı da çalalım arkadaşlar. İlk dört ölçümüze bakıyoruz. Do'yu beşinci parmağımızda, yani üst telden beşinci parmağımızda alıyoruz arkadaşlar. Do, re, mi, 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 mi. Tekrar çalalım.
Tezenemiz üst alt şeklinde geliyor. Tekrar çalalım. Do, re, mi, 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 mi. beş, altı ve yedinci ölçülerimizi ekleyelim. Mi, re, re, do, mi. Beşinci parmağımızdaki do'ya alttan yukarı geliyor. Tezenemiz bir üst bir alt olarak gidecek arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. beş, altı ve yedinci ölçümüzü tekrar çalıyorum. Tekrar solfejini yaparak çalalım. Mi, re, re, do, mi. Buraya kadar baştan sona arkadaşlar solfejini yaparak çalacağım. Daha sonra solfejini yapmadan bağlamamızda biraz daha yavaşlatılmış şekliyle çalıyorum. Lütfen dikkat edelim buraya. Do, re, mi, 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 re, re, do, mi. Şimdi benimle birlikte çalın. Tekrar çalalım. Şimdi ikinci dizeyimiz de ekranımıza gelsin. sekiz, dokuz, on ve on birinci ölçülerin solfejini yapalım. Mi, re, mi, re, si, do, si, re. Tekrar yapıyoruz. Mi, re, mi, re, si, do, si, re. Benimle birlikte çalın. Bir kez daha. Çok güzel. İkinci dizeyimizin üçüncü ölçüsüyle devam edelim arkadaşlar. Buradaki do'yu dördüncü parmağımızla çalalım. Re, do, re, do, si, si, la, do. Buradaki noktalı dörtlük olan do beşinci parmağımızla. Tekrar çalalım. Re, do, re, do, si, si, la, do. Tekrar çalıyorum. Re, do, re, do, si, si, la, do. Bir kez daha. Birlikte çalalım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Do, si, do, si, la, la. Do, si, do, si, la, la. Si alttan yukarı geliyor. La o da alttan yukarı geliyor arkadaşlar. Si aşağıdan yukarı vuruyoruz. La, la. En sonda la'da la karar basıyoruz arkadaşlar. Do, si, do, si, la, la. Tekrar çalalım. Baştan sona solfejini yaparak çalacağım arkadaşlar. Sonra birlikte çalalım. Do, re, mi, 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 re, re, do, mi, mi, re, mi, re, si, do, si, re, re, do, re, do, si, si, la, do, do, si, do, si, la, la. Son iki ölçüdeki la notaları birbirine bağlı arkadaşlar. Burada üç, son ölçüde de iki vuruşluk la var. Bunları birleştiriyoruz. beş vuruşluk la ve sus. Sondaki gördüğümüz işaretin ismi röpriz. Bu kısmı yani birinci ve ikinci dizeyimizi iki kere çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci ve ikinci dizeyimizi solfejini yapmadan çalacağım. Biraz daha ağır şekilde çalacağım. Benimle birlikte çalmaya çalışın. Çok güzel. Şimdi üçüncü dizeyimize geçelim. Kısa sap bağlamamızda orta telde fa diyez olmadığı için buradaki birinci ölçüdeki sol fa sol notasını alt telimizde bir oktav yukarıdan çalmış olacağız arkadaşlar. Şu şekilde sol fa sol. Fa diyez fa'nın hemen yanındaki, yani fa diyez üçü kullanıyoruz arkadaşlar. Sol fa sol. Bu şekilde. Birinci ve ikinci ölçüyü çalıyorum. Sol fa sol la la. La da orta tele geçiyoruz arkadaşlar. Sol fa sol la la. Orta telde birinci parmağımız. Tekrar çalıyorum. Sol fa sol la la.
Burayı çalıp devam ediyorum arkadaşlar solfeje. Lütfen dikkatli dinleyelim. Sol, fa, sol, la, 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 sol, do, si, do, la, sus. Üçüncü düzeyimizde de röpriz var. Üçüncü düzeyimizi iki kere çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar solfejini yaparak çalıyorum. Sol, fa, sol, la, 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 sol, do, si, do, la, sus. Şimdi benimle birlikte çalın. Ve sus. Dördüncü dizeyimize bakıyoruz. Do, re, mi, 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 re, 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 do, mi. Sus olan kısma kadar tekrar solfejini yapıyorum. Do, re, mi, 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 re, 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 do, mi ve sus. Tekrar çalıyorum. Birlikte çalalım arkadaşlar. Ve sus. Sustan sonraki kısmı çalacağım arkadaşlar. Burada bir sonraki dizeyimiz gelsin. İki dizeyimizi birleştirerek çalacağım. Çünkü cümle yarım kalmasın istiyorum. Sustan sonra solfejini yaparak alt dizekteki sekizlik susa kadar çalıyorum. Mi, re, mi, re, re, si, do, si, re. Tekrar. Mi, re, mi, re, re, si, do, si, re ve sus. Şimdi birlikte çalalım. Biraz daha ağır çalıyorum arkadaşlar. Benimle birlikte çalalım. Çok güzel. Tekrar ediyoruz. Çok güzel. Bu iki dizeyimizi baştan buraya kadar çalalım. Solfejini yaparak çalıyorum önce. Do, re, mi, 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 re, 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 do, mi. Sus. Mi, re, mi, re, re, si, do, si, re. Çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Re, do, re, do, do, si, si, la, do. Do, si, do, si, si, la. Ve sus. Tekrar çalalım. Re, do, re, do, do, si, si, la, do. Do, si, do, si, si, la. Ve sus. Benimle birlikte çalın.
Çok güzel. Şimdi bu iki ölçümüzü çalalım baştan sona kadar. Altıncı dizeyimize bakalım. Altıncı dizeyimiz arkadaşlar üçüncü dizeyimizin aynısı. Daha doğrusu altı, yedi ve sekizinci dizeklerimiz üç, dört ve beşinci dizeyimizin melodi olarak aynısı arkadaşlar. Ama söz kısmında tabi değişiklik oluyor. Parçayı hem çalıp hem söyleyebilmeniz için bu kısımlarda tekrar solfejini yapacağım ve daha sonra birlikte çalacağız arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, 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 sol, do, si, do, la. Sol, fa, sol, la, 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 sol, do, si, do, la. Çalışmamız devam etsin arkadaşlar. Şimdi solfejini yapmadan benimle birlikte çalın. Bir sonraki dizeyimiz gelsin. Do, re, mi, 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 re, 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 do, mi. Sus. Mi, re, mi, re, si, do, si, re. Tekrar buraya kadar çalalım. Do, re, mi, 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 re, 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 do, mi. Mi, re, mi, re, si, do, si, re. Sustan sonra devam edelim. Re, do, re, do, si, si, la, do, do, si, do, si, la, la. Tekrar çalalım. Çok güzel. Birlikte çalalım.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Parçamızın notalarını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsünü alarak çalışabilirsiniz. Sizlerden isteğim diğer videolarımızdaki etütlerimize, egzersizlerimize bakıp onlarla çalışarak kendimizi daha çok geliştirmek. Yeni türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.